Türkiye ile Azerbaycan arasında askeri alanda işbirliği her geçen gün artıyor, genişliyor ve bu çerçevede milli üretim SOM füzelerinin Azerbaycan'a ihracı için mutabakata varıldı. Askeri uzmanlar akıllı teknolojiye sahip SOM füzeleriyle güçlenecek Azerbaycan ordusunun bölgede caydırıcılığının artacağı görüşünde.
SİHA'lar, haberleşme ve uydu sistemleri, lazer güdüm kitleri, roket sistemleri. Azerbaycan ve Türkiye arasında işbirliği artarak devam ediyor. Bu kapsamda SOM akıllı füzelerinin Azerbaycan'a ihracında anlaşma imzalandı. Azerbaycan Hava Kuvvetleri'ne ait MiG ve SU tipi savaş uçakları milli üretim akıllı SOM füzeleriyle hedefleri tam isabetle vuracak.
SOM füzeleriyle donatılacak Azerbaycan Hava Kuvvetleri bölgesinde bu alanda ayrıcalıklı bir niteliğe sahip olacak. Milli ve yerli savunma sanayi ürünleriyle Dağlık Karabağ'da büyük başarı elde eden Azerbaycan ordusuysa bölgesinde caydırıcılığını arttıracak.
Uzmanlar, Türkiye ve Azerbaycan arasındaki askeri işbirliğinin ilerleyen dönemde daha da üst seviyeye taşınacağı görüşünde.
250 kilometre menzilden daha uzak bir mesafeye erişebilen ve gerek akıllı mühimmatlı sistemlerle gerek taşıdığı o ağırlığın kapasitesiyle hedefe şu ana kadar kusursuz bir başarı elde edecek şekilde etki eden bir sistem. İşte böylesi bir sistemin Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nde envanterine girmiş olması çok önemli.
Türk SİHA'larının desteğiyle Karabağ'da zafere ulaşan Azerbaycan, yeni takviyelerle de gücüne güç katma hedefinde.